Merhaba sevgili teraziler, kanalıma hoş geldiniz sevgili astro dostlarım. Tabii ki de sevdiği insan terazi olan ve bu videoyu izlemek isteyen birçok insan vardır eminim. Sadece terazilere seslenmiş olmam biraz yanlış oldu galiba. Evet, şu anda terazinin koçlu olan, terazinin boğayla olan, terazinin ikizlerle olan ve terazinin yengeçle olan ilişkilerine göz atacağız. Onları yorumlayacağız. Eminim bu videodan keyif alırsınız ve keyifli bir şekilde izlemeye, izlettirmeye devam edersiniz arkadaşlar. Öncelikle terazi ve koçlardan bahsetmem gerekirse, terazi ve koç birbirinin zıttı olan iki enerji. Koçun zıttı terazidir. Yani burada ne demek oluyor? Birbirini tamamlayan, birbirinin eksikliğini gideren bir bütünleşme söz konusu. Bu da neden böyle? Koç biliyorsunuz bireyselliği, tek başına hareket etmeyi, öncülüğü ve kendi kararlarını alıp ve bunu kimseye sormadan, onay almadan hareket etmeyi gösteriyordu. Savaşçı bir ruhu temsil ediyordu. İnancının peşinden giden insanı temsil ediyordu. Terazi de biliyorsunuz bunların zıttı. Çünkü terazi evet bir karar alıp öncü hareketlerde bulunur ama bunu partneriyle birlikte yapmak ister. Birliktelik özelliği çok fazla yüksektir terazinin. Koçta bireysellik, terazide de birliktelik olunca ne oluyor? Bu ilişkide terazide, koç da birbirini dengeliyor oluyor aslında. Çünkü koç teraziye bireyselliği anlatıyor, koç teraziye birlikte olmayı anlatıyor, koç teraziye bir başına da hareket edebilirsin anlatıyor. Terazi de koça birlikte hareket etmeyi, partnerle olan ilişkiyi birlikte sürdürebilmeyi anlatıyor, gösteriyor. Böylelikle ilişki bütünlenmiş oluyor. Yani iki kişinin aynada birbirine baktığını farz edin. Biliyorsunuz aynada siz sağ elinizi kaldırırken aynada sol tarafı görürsünüz. Bu da aynı onun gibi bir şey. Asimetrisi yani koç terazinin zıttı. Aslında birisi hava elementi, birisi ateş elementi. İki uyumlu element bakımından, nitelik bakımından, nitelik olarak da çünkü ikisi de öncü ruh. Hem nitelik bakımından hem element bakımından birbirleriyle son derece uyumlu, ateşin harlandığı, hani sosyal bir ikili, aynı zamanda hani çevreye çıkmaktan kaçınmayacak, ellerinde gerçek bir savaş anahtarının olduğu, hani birlikte adalet savaşlarına doğru yürüyebilirler koçla terazi. Birbirlerine inandıkları her dünyaya karşılarını alabilirler. Birlikte el ele verdiklerinde çok uyumlu, güzel bir enerji ortaya çıkıyor. Tek sorun burada dediğim gibi koçun fazla bireyselci olması ve bu da teraziyi sıkabiliyor olması.
Çünkü terazi şundan şikayetçi olacaktır. Sürekli kendi başına hareket ediyor, asi. Terazinin de bir muhalefet yönü var biliyorsunuz. Dik başlı bir yönü var, asi bir yönü var. Bunlar birlikte vakit geçirirken birbirlerini törpüleyebilirler. Zaman geçtikçe, birlikte olgunlaştıkça taşlar da yerine oturacaktır. Hani eğer bir teraziyseniz ve koçla birlikteyseniz ya da bir koç olup da teraziyle birlikteyseniz, o yüzden bu videoyu izliyorsanız sizin için söyleyeceğim gayet pozitif bir ilişki olduğu anlamına geliyor bu sözlerim. Hani kafanıza bir soru işareti uyanmasın. Tabii ki de didişmeler, inatlaşmalar, çünkü sonuçta ikiniz de baskın karakterdesiniz. Hani iki cambaz bir ipte oynamaz moduna sürüklenebilirsiniz. Ama terazi her zaman uyumdan yana olacağından ötürü birazcık terazinin üzerinde bir ağırlık olduğu söz konusu bu ilişkide. Evet, şimdi sıra geldi terazi ve boğa grubuna. Daha öncesinde boğa ve teraziden bahsederken bunu anlatmıştım. İkisi de Venüs tarafından yönetilen, terazinin de biliyorsunuz Venüs tarafından yönetildiğini, boğa da aynı şekilde. Tabii ki boğa biraz daha konforuna düşkün, keyfine düşkün bir karakter çiziyorken terazinin daha estetik ağırlığı söz konusu. Daha diplomatik ilişki söz konusu. Hani boğa birazcık daha kendi içine dönük, kendine dönük bir keyfi söz konusuyken terazide biraz daha sosyal bir keyif olması isteği var. Hani partneriyle birlikte keyif sürdürme isteği var. Ve ikisi de maddi açıdan da konforlu olmak isteyen, ikisi de maddi olarak çalışıp bir yerlere gelmek isteyen iki grup. Tabii ki de birisi hava, birisi toprak olduğunda daha nötrlenmiş, hani daha ağır hareket edilen, daha geç karara varılabilinen bir ikili söz konusu burada, bir çift söz konusu. Hani her şeyin yanıp tutuştuğu, bütün stresin havalarda uçuştuğu bir ilişkidense daha sakin, daha mümin, ne denir ona? İşte mütevazi bir ilişki söz konusu burada. İki taraf da birbirine anlayışlı. Boğa tabii birazcık ketum. O yüzden terazinin biraz boğayı açması gerekecektir. Boğa biraz daha içine dönük, kendine dönük, kendi dünyası olan bir insan. Terazi onu daha çok sosyalleştirecektir. Boğayı daha çok çevreye tanıtacaktır. Boğanın da yaratıcılığıyla birlikte terazinin güzellik ve estetik uyumu birleştiğinde ortaya çok iki tasarım insanı bir birliktelik ortaya çıkabilir. Hani bu iki insan sanatla mutlaka uğraşabilir. Birlikte resim yapabilirler, şiir yazabilirler, şarkı besteleyip birini okuyabilir hatta. Bu kadar yaratıcı ve güzel bir ilişki söz konusu burada. Tabii ki zaman zaman boğanın ketumu, inatçılığı, değişime kapalı halleri teraziyi biraz çileden çıkartabilir. Çünkü terazi daha mantık ağırlıklı olduğu için şartları göz önünde bulundurup artı eksiği Mutlaka bir estetik değerine sokacaktır. Terazinin çünkü bu yönü de var. Venüs'ün o maddi tarafını birazcık terazi yükleniyor. O para kazanma, işte maddi konfor alanı yaratma olayını birazcık terazi üstleniyor. O yüzden daha boğaya karşı analitik yaklaşacaktır. Boğa ise daha böyle işte duygularıyla karar veren bir ilişki olacaktır. Ama biri dişil, biri eril enerji olduğu için biri toprak, biri hava. Yani birini her alanda birbirini destekleyen pozitif bir ilişki söz konusu. Zaten terazinin, şimdi de dinleyeceksiniz teraziler bu videoyu ve devamı gelecek biliyorsunuz. Her burçta mutlaka olumlu bir yanından bahsedeceğim. Çünkü terazinin zaten o diplomatik duruşuyla hiçbir yürütemeyeceği ilişki yok. Yeter ki terazi kendisi istesin. Hani burada boğaları, koçları, yengeçleri falan da anlatıyorum ama burada benim asıl bahsettiğim insan bu videoda terazi. Öncelikle terazinin istekleri önemli bu videoda. Öncelikle terazinin ne düşündüğü önemli. Ve teraziler, size söylüyorum. Sizi istemedikçe hiçbir insan size zorla hiçbir şey yaptıramaz ve siz istedikçe uyumu, güzelliği, estetiği çevrenize getiren insanlarsınız. Merak etmeyin. Boğalarla da gayet başarılı bir ilişki söz konusu. Sıra geldi iki adet havanın buluştuğu, hem terazi hem ikizlerin nasıl bir ilişki olabileceğinden bahsedeceğim. Şimdi şöyle, eğer terazi ve ikizler birbirlerini bulabildilerse, çünkü terazinin ilgi alanları o kadar farklı ki işte o adalet savaşçısı halleri, hayata bakış açısı birazcık ikizlerinkinden farklı. Çünkü ikizler daha elit, yani daha insanların iletişimine dikkat eder, nasıl konuştuğuna dikkat eder, birbirleriyle olan bağında çok oyalanır ikizler. O yüzden ikizlerin genelde böyle hani dikkatini çeken tipler teraziler olmuyor. Çünkü terazi o anda hani ikizler daha böyle sosyal ilişkilerle meşgulken, daha böyle gündelik dedikodularla meşgulken, hani yanlış anlamayın ikizler. Yani sizin hayata bakış açınızla terazininkinin farklı olduğundan bahsediyorum. Terazi orada birilerinin hakkını savunmakla, işte birinin adaletini ya da düzenini korumakla meşgul olacaktır. Hani o yüzden ikizlerle terazi biraz havadar iki grup olduğundan birbirini böyle bulamama özelliği olabilir. Çünkü ikisi de aynı maddeden yapılmış. İkisi de eril burç. Birbirini çekemeyebilirler. Yani o alana giremeyebilirler. Ama oldu ki bu ilişki var. Bir terazi kadınsınız, ikizler erkeğiyle birliktesiniz ya da bir ikizler kadınsınız, terazi erkeğiyle birliktesiniz. Evet, olabilecek bir ilişki. Çünkü neden? İkisi de mantık ağırlıklı, ikisinin de ilgi de alanları, baktığı yön aynı.
Zaten o kadar çok aynı olacaksınızdır ki sanki kardeşinizle birlikteymişsiniz gibi, hani vakit geçiriyormuşsunuz gibi ya da işte çok birbirinize benzettiğiniz bir arkadaşınızla birlikteymişsiniz gibi olacaksınızdır. Hatta bir süre sonra bu ilişki sıkıcılaşabilebilir yani. Çünkü o kadar böyle aynı konulardan hoşlanıp aynı şeylerden bahsetmek, işte artık konuşmadan bile birbirinizi anlayacak duruma gelebilme ihtimaliniz olduğu için sevgili teraziler. Ama terazinin bir de şöyle bir yönü var. İkizlerin o değişkenliğinden hoşnut olmayabilir. Yani ikizler fikir değiştirir, karar değiştirir. İkizlerin fiziksel görünüşü bile sürekli değişir. O yüzden terazi bundan çok fazla hoşnut olmayabilir. Yani bu zamana kadar anlattığım koç ve boğadan ziyade ikizlerle anlaşma olasılığı diğerleriyle işte atıyorum 4 ise 5 ise ikizlerle biraz daha düşük bir oran, 3 falan. Çünkü dediğim gibi ikizlerin o değişken ruh hali, işte her gün yeni bir projeyle karşınıza çıkması teraziyi bunaltabilir. Çünkü terazi genelde kararlarında öncüdür. Bir karara vardığında, ki tamam terazi de çok zor karar verir, ikizler de çok zor karar verir. Karar verememe problemi olabilir burada ama terazi bir karar aldıysa, bundan sonra artık işte bu alanda ilerleyeceğim dediyse terazi onu bozmamaya çalışır, gayret eder. Çünkü orada konfor alanı oluşturur ve orada güven alanı oluşturur kendisine. Ama ikizlerin böyle bir durumu yok. İkizlerin ne güven arayışı var, ne konfor arayışı var. İkizler biraz daha gündelik bir insan. Ama eğlenceli, zeki, zaten o zekasıyla işi yürütebilen bir tip. Ve yaratıcılığıyla. O sebepten ötürü hani bu ilişkide birazcık kopukluklar olabilir. Teraziler, hani eğer ikizlerle birlikteyseniz olmayacak bir ilişki değil ama olduktan sonra da kafanızda böyle sürekli bir soru işareti, acaba mı falan problemleriyle meşgul olabilirsiniz. Yine detaylı şeyler için detaylı sorularınız varsa bana Instagram'dan da yazabilirsiniz. Buradan da yorum olarak aşağıya yazabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa. Beni tabii ki de takip etmeyi unutmayın. Evet. Terazi ve yengeç ilişkisi. Burada yine terazilerden de az önce söylediğim gibi olmayacak bir ilişki değil. Yengeç de çünkü bakmayı, büyütmeyi, ilgilenmeyi seven anaç bir burç. Terazi de aynı şekilde ilgilenmeyi seven, partneriyle birlikte vakit geçirmeyi seven, ailesine dönük bir insan. O yüzden yengeç ile terazi gayet burada anlaşabilecek, ailesiyle vakit geçirecek, işte ailesinin yardımına koşacak, işte eş ve dostunun yardımına koşacak, Yengecin o anaçlığına cevap verecek, birlikte yemekler yapıp yiyecekleri bir ilişki söz konusu. Hatta bu ilişkide biraz çiftlerin kilo alma problemi de olabilir. Çünkü ikisi de damak lezzetine ve ne yediğine dikkat eden insanlar. Yani ne yediğine dikkat eden derken rejim yapma anlamında değil, lezzet anlamında. Yani mutlaka lezzetli şeyler yemekten hoşlanan bir çift, lezzetli şeylerin peşinde giden bir çift. Boğalarda da aynı şey söz konusuydu bu arada, az önce söylemeyi unuttum. <laughs> Boğa ve terazide de aynı durum söz konusu. Yani kilo alma problemi olabilecek bir ilişki. O yüzden terazi ve yengeçlerin de son derece anaç, hatta yengecin anne, terazinin baba rolünü üstlenebileceği pozitif bir ilişki. Birlikte bir yuva kuracaklar. O yuvada mutlu mesut yaşayacaklar. Yengeç işte o yuvayı evirip çevirecek. Terazi dışarı ilişkileriyle <coughs> affedersiniz, terazi dışarı ilişkileriyle muhatap olacak. Birlikte çocuk yapacaklar. İşte o çocuğu büyütecekler, bakacaklar ya da bir ev hayvanı, ev dostu sahiplenecekler. Onunla ilgilenecekler falan filan. Böyle mutlu, pembe panjurlu bir ev hayal ederseniz onun içinde olması gerekenlerden bir çifti terazi ve yengeç olur açıkçası. Çünkü yengecin bazen ay değişikliklerinde, yani yengeç ay tarafından yönetildiği için ayın dolunay zamanlarında, işte ayın hilal zamanlarında falan daha farklı ruh hallerine bürünecek olsalar da terazi bunları hep anlayacaktır. Hep onları dengede oturtmaya çalışacaktır. Yengeç de son derece duygusal bir insan ve terazinin o duygu eksikliğini, işte duygu geçişlerindeki olan neden sorgulamalarını yengeç zaten alttan alacaktır. Yani çok güzel bir birliktelik ben görüyorum burada. Burada tek problem olabilecek şey tabii yengecin böyle zaman zaman hayata küsüp içine kapanması, işte kabuğuna çekilmesi, hayata karşı bir küskünlüğü olması, bir ani öfkelenmesi falan belki teraziyi biraz şaşırtabilir. Çünkü terazide de bunu anlayamama özelliği olabilir. Terazi mantık ağırlıklı olduklarından bu duygu geçişlerinde, işte duygu yükselmelerinde, alçalmalarında teraziler ne yapacağını şaşırabilirler. Ama ne olursa olsun mantıklı davranacaklardır terazi ve mantıklı yaklaşacaklardır ilişkilerine. Çözüm odaklı olacaklardır, en başında altını çiziyorum. Çok çözüm odaklı, uyum birlikteliği olmasına dikkat edeceklerdir. Yani bir teraziyle birlikteyseniz açıkçası, bu ister yengeç olsun, ister balık, ister başak, herhangi bir burç olursa olsun, terazide genelde o durumu, problemi ele alıp çözme şey var, özelliği var. Yani bir ortada bir problem varsa terazi onu ele alacaktır, onu çözecektir ve halka da ben çözdüm diye sunacaktır. Hatta halka karşı görev dağılımı yapacaktır. Sen bundan sonra bunları yapacaksın, sen bundan sonra bunları yapman lazım gibi. Bir tek şey işte sevdikleri arasında kalma, bu problemi çözeyim derken sıkıntılara düşme özelliği olabilir terazilerin. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bugün de bu videonun sonuna geldik. Hoşça kalın.